আসিয়া <muchas> বলে اچھا او اسان کي سلام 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 پڪو سار کي سلام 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 مونکي سڀ کان وڏو جو نمو سار جي اوءي جو نمو آهي پيٽريٽ جي عالم Obrigado. धन <laughs> प्रादे

जिला सदस्य सचिव फसू आहमेद के

আমাদের ছাত্রයන් আয়না Amerika Cumhuriyeti'ne karşı Amerika Cumhuriyeti'nin taahhütlerini çatılamadıkları zamanlar birbiriyle çatılamadıkları zamanlar birbiriyle çatılamadıkları zamanlar birbiriyle çatılamadıkları zamanlar birbiriyle